Merhaba Tarsuslar, merhaba futbol severler. Geleneksel futbol turnuvasının 5. haftasındayız. Şu an Faruk Sodan sahasındayız ve yanımda Göçük Spor'un, Göçük Köyü'nün teknik hocası var, Hüseyin Akkuş. Az önce Göçük Köyü Tepeköy karşılaşması yaşandı. Göçük Köy 2-0'lık, özür dilerim, 4-1'lik galibiyet ile 3 puanı aldı ve ilk 16'ya çıkan takımların ilki oldu. Yani bir nevi çeyrek final aslında. Şimdi Hüseyin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Ben de iyiyim. Hüseyin Bey, genel olarak turnuvayı nasıl buldunuz?
Şimdi öncelikle ben bu turnuvada katkıları olan Sayın Ali Boltaç Başkanımızı ve kurulu üyelerine öncelikle çok teşekkür ediyorum. Böyle bir gelenek devam etmesi için hem köylüler açısından hem kaynaşma açısından hem esnaflar açısından çok güzel bir şey. Bizim duruma da gelecek olursak öncelikle ilk 16'ya kalan gruptan çıkan takım biz olduğumuz için
Evet. Evet. Hangi gruptaydınız Hüseyin Bey?
B grubundaydık.
B grubunda.
Zaten biz turnuvanın ilk gününden beri katılıyoruz. Biz çeyrek final ve final oynayan takımız.
Evet.
Biz her katılmamızda
Hangi yıl oynadınız?
nasıl yıl olarak değil de
Birkaç önceki turnuvada mı?
Burhanettin Kocamaz Başkanımızın, ondan sonraki Şevket Başkanımızın, ondan sonraki Haluk Başkanımızın katılımlarıyla, şimdi de Ali Boltaç Başkanımızın katılımı, bu hepsine katıldık.
Evet, evet. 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 Yani siz çeyrek finalin tecrübesini ettiniz.
Çeyrek final de vardı, final de var bizde. Final de var.
Oo, evet.
Biz finalde oynadık.
Evet sevgili Tarsuslar, çeyrek final ve final oynamış bir takım Göçük Köyü. Oldukça tecrübeli.
Yani biz bu yıl da çok
İddialısınız.
iddialıyız. Hem kadro olarak hem köyümüz olarak biz her zaman zaten hiçbir zaman da ödün vermedik. Bizim için gruplardaki maçlar biraz şey geliyor, basit geliyor açıkçası öyle söyleyeyim.
Evet, evet.
Ama onun dışında tabii takımlara da saygımız var her zaman. Bugünkü maçımızın da zor olacağını biliyorduk. Tepeköy yani bize nazaran iyi takım. Ama biz de o üstesinden gelmesine başardık yani bu şekilde çalışmamız.
Kazanan taraf siz oldunuz. Evet. Peki diğer rakiplerinizi incelediniz mi Hüseyin Bey?
Tabii ben her zaman tribündeyim zaten.
Evet.
Beni tribünde görürsünüz.
Yani diğer takımları inceleyip onların futbol durumunu, oyun potansiyelini inceliyorsunuz.
Ben tabii ki. Evet. Çünkü şöyle çok iyi takımlar var.
Evet.
Sadece bizim grup değil, dışarıdaki grupta da var. Hepsinde de var. Diğer gruplarda yani ben şöyle söyleyeyim, ilk 4 takım içinde biz varız.
Evet.
İnşallah yolun sonunda final olacak.
Bu kupayı alacağız diyorsunuz.
Şampiyonluk olacağız. O sene bu sene diyoruz biz.
Evet.
Ben son olarak da şunu da söyleyeyim.
Evet.
Göçük Köyü'nün muhtarına da Musa Başkanımıza da çok teşekkür ederim sunuyorum. Ayrıca sana da çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Fotoğrafların olsun, videoların olsun. Yani turnuvada bizleri yalnız bırakmıyorsunuz. Bir nevi olsun turnuvaya biraz neşe, biraz da ciddiyet katıyorsunuz.
Evet.
O yüzden size de teşekkür ederim sunuyorum.
Ben teşekkür ederim. Muhtar Bey yardımcı oldu değil mi?
Tabii her zaman muhtarımız her zaman yanımızda.
Evet. Evet.
O yüzden köyümüz çok iyi, Köyümüz iyi yani.
Kendine de teşekkür ediyoruz. Evet. Evet değerli futbol severler, değerli Tarsuslular, Göçük Köyü Teknik Hocası Hüseyin Akkuş'u konuşturduk. Bir başka canlı yayında, bir başka offline yayında tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.